Merhaba, bu videomuzda mavinin ve yeşilin kucaklaştığı Narenciye Cenneti'ni tanıtacağız. İyi seyirler dileriz. Dörtyol, Türkiye'nin Hatay iline bağlı bir ilçedir ve oldukça köklü bir geçmişe sahiptir. Milli mücadele döneminde Mustafa Kemal Atatürk'e en önemli desteği veren mümtaz bir ilçedir. Türkiye'nin ilk direniş hareketi Dörtyol'da gerçekleşmiştir. Kurtuluş Savaşı'nda önemli bir rol oynamıştır. bin dokuz yüz on sekiz yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamasının ardından Fransız ve Ermeni birliklerinin işgaliyle karşılaşmıştır. Ancak Dörtyol halkı işgale karşı silahlı direnişe başlamış ve bu direniş Kurtuluş Savaşı'nda Türk halkının ilk organize mücadelesi olarak kabul edilmiştir. Dörtyol'daki direnişin önderlerine gelecek olursak, Kurtuluş Savaşı sırasında Fransız ve Ermeni işgaline karşı örgütlenmiş olan halkın liderleridir. Bu direniş Mustafa Kemal Atatürk'ün Anadolu'da başlatacağı milli mücadelenin ilk işaretlerinden biridir ve Dörtyol bu mücadelede önemli bir yere sahiptir. Direnişin öne çıkan liderleri şunlardır. bir. Kara Hasan Paşa, Kara Mehmetoğlu Hasan. Kara Hasan Paşa, Dörtyol ve çevresindeki direniş hareketinin en önemli önderidir. Fransız işgaline karşı silahlı mücadeleyi başlatan isim olarak bilinir. Milli mücadele sırasında Dörtyol ve çevresinde örgütlenerek çetesiyle birlikte direnişi organize etmiştir. Özellikle Amanos Dağları'nda düzenlediği gerilla savaşlarıyla Fransız kuvvetlerine karşı büyük bir başarı elde etmiştir. iki. Kılıç Ali Bey. Kılıç Ali Bey, Dörtyol'daki direnişin önde gelen komutanlarından bir diğeridir. Kılıç Ali Bey, Kurtuluş Savaşı'nın önde gelen isimlerinden olup Antep ve Maraş çevresinde de önemli mücadelelere katılmıştır. Ancak Dörtyol bölgesinde de direnişin lider kadroları arasında yer alarak katkı sağlamıştır. üç. Kara Yılan. Gerçek adı Mehmet olan bu Kara Yılan lakabıyla anılan bu halk kahramanı, özellikle Maraş ve Antep bölgesindeki direniş hareketlerinin önderlerindendir. Dörtyol'da da faaliyet göstermiştir. Karayılan, Fransız ve Ermeni güçlerine karşı düzenlediği baskınlar ve gerilla tarzı direnişleriyle ünlenmiştir. dört. Süleyman Bey. Süleyman Bey de direnişin bir diğer önemli figürüdür. O da Dörtyol ve çevresinde organize edilen direniş hareketinde yer almış, halkın işgalcilere karşı silahlanmasında ve mücadelesinde öncü rol oynamıştır. Bu liderler Dörtyol'daki direnişi hem yerel halkla hem de çevre bölgelerden gelen kuvvetlerle organize ederek işgalci kuvvetlere karşı başarılı mücadeleler yürütmüşlerdir.
Dörtyol bu direnişin sembolü haline gelmiş ve Kurtuluş Savaşı'nın öncülerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Dörtyol hakkında şunları da bilmekte yarar var. Mustafa Kemal Atatürk'ün kız kardeşi Makbule Atadan Dörtyol'da bir dönem yaşamış fakat hayatının bu bölümü hakkında çok fazla detaylı bilgi bulunmamaktadır. Makbule Hanım Atatürk'ün vefatından sonra çeşitli yerlerde yaşamıştır. Özellikle Atatürk'ün ölümünden sonra Dörtyol ve çevresinde bir süre yaşamış olduğu bilinir. Dörtyol Türkiye'nin en verimli narenciye üretim bölgelerinden biridir. Özellikle portakal üretimiyle ünlüdür. Yıllık olarak tonlarca portakal buradan ihraç edilmektedir ve bu nedenle portakal cenneti olarak anılır. Dörtyol geçmişte Osmanlı döneminde önemli bir ticaret merkeziydi. Sahip olduğu konum sayesinde Akdeniz ve İç Anadolu'yu birbirine bağlayan önemli bir kavşak noktası olmuştur. İlçe hem deniz kıyısına hem de dağlık bölgelere sahiptir. Amanos Dağları'nın eteklerinde yer alan Dörtyol, aynı zamanda doğa yürüyüşü ve dağcılık için ideal alanlara sahiptir. Yöre, doğal güzellikleri ve zengin bitki örtüsüyle de dikkat çeker. Dörtyol, tarihi boyunca farklı kültürlerin etkileşimde bulunduğu bir yer olmuştur. Osmanlı, Arap, Türkmen ve diğer kültürel etkiler ilçenin mutfak kültürüne, halk oyunlarına ve sosyal yapısına yansımıştır. İlçenin adı Dörtyol, burada dört ana yolun kesişmesinden gelmektedir. Tarihi boyunca stratejik bir geçiş noktası olduğu için bu ismi almıştır. Bu özellikleriyle Dörtyol hem tarihi hem de kültürel açıdan zengin bir ilçedir. Şimdi sizleri Dörtyol görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Haftaya dünyanın bir başka noktasında buluşmak üzere, hoşça kalın.